Merhaba. Tuana içeride oturma odasında slime hazırlığı içinde. Yine gizli slime çekim derdinde ama bu defa gizli slime yaptırmayalım. O çünkü telefonu arıyor büyük ihtimalle. Biz yavaş yavaş gidelim. Şu ışığı da söndürelim. Tuana. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızım. Bugün arkadaşlara ben bahsettim. Tuana oturma odasında slime yapmayı planlıyor dedim.
Evet.
Arkadaşlar bugün çekimi birlikte yapmak istedik Tuana'yla.
Ayrıca arkadaşlar bugün sizlere ruj ile slime yapacağız ve bu bir istek video. Bir arkadaşımız istemiş bizden yapmamızı.
Evet, bugün kanalımıza, videomuzun altına yorum yazan arkadaşlardan bir tanesi.
Lastik ile slime videosunun altına.
Evet, rujla slime yapar mısınız demiş. Biz de farklı bir atmosferde size slime yapmak istedik.
Evet.
Bu sıralar biliyorsunuz trend. Şu anda YouTube'da birçok kanalda farklı ortamlarda slime yapan arkadaşları görüyorsunuz. Biz de bu akıma uyduk. Ve bugün oturma odamızda şöyle kısacık size oturma odamızda tanıtalım. Evet arkadaşlar, şöyle. Burası bizim oturma odamız.
Biz de yer bulamadık artık.
<laughs>
Bir tek abajurun altı kalmış diye.
Evet, <laughs> köşe ışığımızın altında Tuana hazırladı.
Abajurun.
Slime yapalım dedik.
Evet.
İstersen başlayalım Tuana'cığım.
Yalnız arkadaşlar bu sefer ben önceden koymadım. Sizlerle birlikte koyacağım PVA zıp zıp oyun jelimi.
Evet.
Biz bundan kullanıyoruz. Bununla sanki daha güzel oluyor. Ama eğer daha güzel tutkallar varsa siz de lütfen yazın. Ya da farklı tutkallar yapmamızı istiyorsanız onu da belirtin.
Evet, tutkalımızı koyduk arkadaşlar. Zıp zıp oyun jeli. Bugün arkadaşlar sormuş bunu nereden aldınız diye.
Nereden alıyoruz? Tutkalmarket.com'dan bulabilirsiniz.
Evet, tutkalmarket.com'dan aldık. Biz bu kadar, ne kadar Tuana? 1 kilo mu?
1 kilo.
1 kilosunu 20 liraya aldık arkadaşlar. Siz de temin edebilirsiniz.
Bu arada yanında boraks da hediye geliyor.
Evet.
Evet, şimdi rujumuzu eriteceğiz arkadaşlar.
He, onda şey.
Annem yardım edecek bana.
Evet, onda bir mum yakacağız. Bir saniye.
Evet.
Kamerayı birazcık sarsabilirim ama bir dakika arkadaşlar.
Rujumu ama almam lazım. Anne bekle. Rujumu kaşığa koymadım.
Önemli değil, ben mumu yakayım da o yansın bir. Heh, yaktım.
Şimdi rujumuzdan şöyle.
Bir parça kopar istersen. Bu arada bu ruj da bizim Bad Baby vardı değil mi? Bad Baby'ydi değil mi Tuana?
Evet ben babam.
Babalarını Tuana ile Eflin babalarını boyarken kullanmışlardı. Eflin kırmıştı bu ruju. Biz de hadi dedik kırılmış olan ruju slime yapımında kullanalım.
Boşuna gitmesin.
Evet. Nasıl Tuana eritecek mi onu? Ama yaklaştırmalısın. Hiç ateşe yaklaştırmıyorsun sen. Tabii tabii. Bayağı bir indireceksin kaşığı. Ay söndürme. Heh, söndürmeden. Söndürme çok ateşi. Ay, erimeye başladı zaten bak.
Evet arkadaşlar, yakın çekime gidiyorum şöyle. Bakın rujumuz erimeye başladı.
Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ateş yakarken lütfen ailenizden yardım alın.
Evet.
Size bir zarar gelmesin.
Aileden habersiz bu slime'ı yapmayın.
Evet. Bu arada sesler geliyorsa özür dileriz. Alt kattan, üst kattan.
<laughs> Eflinler zıplıyor. Teyzesine çıktı Eflin. Bu aralar çekimlere katılmıyor Eflin.
Pek artık yani sevmiyor gibi.
Evet.
Çok güzel oynadı.
Bu arada Eflin'in ve Tuana'nın gece lambaları bize eşlik ediyor. Elsa ile Anna.
Favori.
Tuana, onları niye koydun? Şekil olsun diye mi anneciğim?
Hani YouTuber'lar yapar ya hep aynı dekorda. Ben de yapmak istedim. Evet arkadaşlar eridi.
O kaşıkla karıştır istersen Tuana.
Evet söndürdüm mumumuzu da.
Bence. Değil mi? Evet, onunla karıştır istersen.
Bunu koyalım. Sonuçta gördüğünüz gibi biraz bu kaşık biraz şey olmuş. Yani böyle tutkalın içine girdiğinde biraz soğuma yapabilir. Ama bunu oynadıkça şey geçecektir. Bu parça parçalı.
Buradan çekim yapmam çok zor benim. Bayağı bir. Şöyle yapacağım. Yere çöndüm ben de.
Çömmek ne demek acaba?
<laughs> İşte.
Şöyle.
Bakalım bu slime'ımız nasıl olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kanalımızı desteklediğiniz için.
1000 aboneye yaklaştık.
Evet, çok az kaldı 1000 aboneye. Ve her gün böyle birer birer de olsa sürekli bir abone yükselmemiz var.
Ne kadar kaldı?
Bu bizi çok mutlu ediyor. İzlenmelerimiz çok yükseldi. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Hepiniz tek tek.
Desteklerinizi bekliyoruz. Devam etmesini istiyoruz.
Bazıları boraks nereden buluyor? Arkadaşlar hatırlarsınız ben geçen videoda yapma kısmını mı oynama kısmını mı seviyorsunuz dedim. Birkaç arkadaşımız yapma demiş. Birkaç arkadaşımız oynama demiş. Şimdi adlarını unuttum. Boraks suyu nereden alıyoruz? Bunu da çok soran oluyor. Arkadaşlar biz boraksı ilk aldığımızda aktardan aldık. Sonra zıp sponj jelini işte şey yaptık.
Anneciğim artık şeyi koyalım ya.
Sponj.
Evet, çok baş olmayacak o.
Boraks değil mi? Evet. Baş olmayacak.
Yani oynamaya hiç zamanı kalmayacak.
Elimizde. Ne kadar dakika oldu?
Bayağıdır 6 dakikamız oldu.
Bu.
Evet. Arkadaşlar videoları da çok uzun tutmak istemiyoruz.
Sizin canınız sıkılır diye.
Aynen, sıkılmasını istemiyoruz. Bir de HD'de yüklüyoruz.
Bu zor oluyor biraz.
HD'de uzun videoları yüklemek bizim için biraz zor. Kameramız olmadığı için.
Telefonla çekim yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Önceden tabletle yapıyorduk da tabletle daha kötü oluyordu.
Boraks suyum zaten bitmek üzere.
Bakalım nasıl olacak.
Biraz daha boraks su lazım. Yeterli bu kadar. Bakın pembe bir slime. Bu arada arkadaşlar bu parçacıklar hep kalıyor mu diye sorabilirsiniz tabii ki de.
Şöyle yakın çekime gelebilir miyim? Elimle gelince herhalde o normalleşir gibi geliyor bana.
Evet.
Değil mi?
Hop. Şu an elime alacağım. Bakın çok değişik bir kıvam. Arkadaşlar benim bu aralar yaptığım slime'lar sanki ipek gibi bir kıvamı var. Acaba normal slime'lar mı böyle?
Anneciğim şöyle biraz daha köşeleme gelsene. Çok ışın. Heh, evet.
Böyle mi?
Senin yüzünü görmemiz çok zorlaşıyor.
Bu aralar yaptığım slime'lar ipek kıvamında oluyor.
Açsana şöyle bize bir açılıyorsa.
Evet.
Görelim.
Şöyle.
Ay ışığa tutsana şöyle ışığın altına şu aşağıda. Wow.
Pek güzel görünmüyor bence şöyle.
Ama aslında tam şöyle ışıklara falan tutsak güzel olur o.
Yok değil. Bunlar eriyecek böyle oynadıkça.
Şöyle göstereyim. Tuana güzel oldu ama içinde öyle top top kalınca daha güzel oldu. Rujlar, değil mi?
Ama eriyecek anne bunlar.
Gelecek mi?
Oynaya oynaya evet gidecek.
Ben böyle elimde kamerayı tutunca çok zorlandım aslında.
Ezeceksin böyle.
İnşallah çok titrek çekmemişimdir.
Tripod. Ama anne şey yani tripod bu arada.
Şöyle bakayım. Yaklaştırsana, slime'ı çok zor görüyoruz biz buradan. Evet arkadaşlar, şu açabilirsin elinle, açılmadan belli olmuyor. Böyle ip gibi değil de açarak göster bize.
Pop.
Evet.
Görebiliyor musun?
Bakın arkadaşlar şurada erimeyen. Oo, ay Tuana çok güzel oldu ama ya.
İpek kıvamı.
Baksana pırıl pırıl gibi görünüyor biraz.
Biraz.
<laughs>
Bu arada yıl yaklaştı. Bir ay falan kaldı. Değil mi anne?
Tuana hasretle yaz tatilini bekliyor.
Çünkü yaz tatilinde size mükemmel slime videoları, mükemmel yaz tatili videoları gelecek.
Evet. Arkadaşlar eğer çektiğimiz videoları beğeniyorsanız lütfen abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Daha güzel videolarla inşallah sizlerle buluşmaya devam edeceğiz.
Ve arkadaşlar inşallah bir 100.000 aboneye gelirsek yani ben şaşırdım.
<laughs>
Üstüme değdi ve çıktı.
Evet Tuana, hadi son kez açalım ve hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Kamera kadar. Bir dakika, kaç dakika oldu?
9 dakikayı geçtik artık. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz.
Sizleri çok seviyoruz.
Ve arkadaşlar bu videoda da söylüyorum yapma kısmını mı, oynama kısmını mı?
Evet arkadaşlar, oynamak için çok vaktimiz kalmasa da sizleri çok seviyoruz. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.